Sevginin adıyla seslendim sana, içimde fırtına dolu oluyor. Özledim ben seni, sevmedin sen beni. Kaderim fırtınaya sert de çarpıyor. Oo, kardeşim benim hoş geldin. Ne haber? Sana dedim ki olmaz bunlara, sevgiden yana deli oluyor. Hoş geldin kardeşim, fark ettim. İyi ne olsun vallahi, idare ediyoruz biz de. Gördüğün gibi. Bir dakika. Evet arkadaşlar. İlk gelip son giden acaba <laughs> Ela, onun adı Ela. Cansın kardeşim sen, can. Ay ay ay. Seviyorum kardeşim seni. Bir tanesin sen. Böyle mi olacaktı sonumuz? Bilemedik, bilemedik. Bilemedim, bilemedim. İlk gelip son giden acaba kim? Ha, arkadaşlar şey yapacağım, bir dakika. Bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Hadi bakalım. Abi vallahi alıyordum, bir baktım bildirim geldi, gülmeye başladım. Kardeşim sen niye alıyorsun? Senin neyin var? Canımsın kardeşim benim. Senin neyin var kardeşim?
Sevgiden yana özledim seni, yürekte facia göremediler. Sevemedim, sevemedim seni yarim, sevemedim yar.
Gençler, nereye gideyim? Nereye istiyorsunuz? Pochinki yapayım mı?
Bakalım neler olacak ha? AP kardeşim hala hasta mısın sen? Serum falan yesene. Hastaneye gitmedin mi? Merhabalar, merhabalar. Emziren. Arkadaşlar kimseyi engellemeyin bu arada benden bir şey duymadan. Benden. Fenerbahçe canı sağ olsun kardeşim. Mina canın sağ olsun kardeşim. Ah be kardeşim. Serum takmadılar ama Hümeyra diye bir arkadaşım da sana aşık.
Kastı burası.
Burak'cığım neden? <laughs> Niye avlayayım mı?
Oynama lan.
Yüzde. <laughs> Para istemem kanka. Seni gel ya.
Lan lan lan.
Ah be kardeşim yapma şöyle şöyle. Beni seven arkadaşlar like atsın arkadaşlar. Beni seven arkadaşlardan like bekliyorum. Hayır. Yapacak bir şey yok ya. Teşekkür ederim kardeşim benim. Karban kişi. Sıkıntı yok Fenerbahçeli kardeşim. Arkadaşlar beni seven arkadaşlar like atsın. <laughs> Afiyet olsun deyince bir kötü hissettim. Teşekkür ederim. Yemiyorum ya. Ama abi ben ne zaman moderatör olurum? <laughs> Yaparız kanka abi, benim motor yapar mısın? Hepiniz yaparım kanka. Beni seven arkadaşlar like atsın. Kankiler. Ay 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 ay. Vay be. Bu adam nasıl oldu be? Herkes zamanla, herkes zamanla, zamanla. Ah be kardeşim sen neydin bir zamanlar? Ha? Neydin bir zamanlar?
Aşırı zoruma gidiyor şu anda da neyse. Vallahi zoruma giden bir şeyler yaşıyoruz şu anda. Yo cansın Ela'cığım ya, onu biliyorum kardeşim. Kanka anlat anlat bitmez. Dördüncü like attım. Sen nasılsın abi? Teşekkür ederim. Sen nasılsın kardeşim? Spora gitmem lazım arkadaşlar. Yürüyüşe gideceğim, yürüyüşe. Ses yok. Ses var şu anda. Var var, şu anda ses var. Evet arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Neler olacak neler bilemiyorum. Özledim ben seni göremiyorum. Ay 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 ay. Bakalım neler olacak. Daha dışarısı çıkıyor. Aynen kankiler aynen. Bir dakika. Olsa olsa. Uyanınca her şey yine aynı kalsa. Arkadaşlar az önce annem aradı. Annemin yanına gidiyorum. Bakalım ne olacak. Evet, burada. Evet arkadaşlar, beni seven arkadaşlar like atsın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız size etrafı gösteririm. Abi videona da Squid Game testi yaptın abi. Bu videoda. <laughs> Evet kardeşim. Yorumlarını bekliyorum. Like'ını bekliyorum o videoya. İyi yayınlar. Meteciğim hoş geldin. İyi yayınlar arkadaşlar. Beni seven arkadaşlar like atsın. Anamın yanına giderim. Hocam, moderatör. Abi biz de seni seviyoruz. Canımsın Ececiğim. Arkadaşlar beni seven arkadaşlar like atsın arkadaşlar. Abi ödevimi yaptım geldim, başka telefondan yapıyorum. Canımsın Zeynep kardeşim. Helal sana be. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Abi annenle beklerim. Gel buraya. Gezdiririm seni. Abi, para money. Money yok money. Money yok money. Çok para kanki. Beni seven arkadaşlar like atsın arkadaşlar.
Ay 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 ay. Merhaba Zeynep'ciğim, hoş geldin kardeşim. Anamızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hava da soğukmuş ha. Dert etme, ben hallederim. Oo, zengin kardeşimiz be. <laughs> Evet, bakalım neler olacak. Arkadaşlar beni seven kardeşlerimiz like atsın. Takipte kalın. Çok güzel videolar gelecek ve şöyle istediklerinizi yapacağım arkadaşlar. Yorumlarda ne yapmamı istiyorsanız onu belirtin. Son attığım short videosunun altına da <laughs> benden istediklerinizi yazın arkadaşlar. Hepinizin taleplerini yapacağım, yerine getireceğim bu arada. Ona göre videolar çekeceğim. Beni seven arkadaşlar like atsın. Gökhan'cığım hoş geldin kardeşim. Like atar mısın sen de canım kardeşim? Abi hani ödevimi yapacağım geleceğim demiştin ya, sabah işte o kızım. <laughs> Ha canımsın kardeşim benim. Hoş geldin, sefa getirdin. Like attın mı be kardeşim benim? Ay ay ay. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an kendi aranızda konuşabilirsiniz. Anam geldi, anamla konuşacağım. Beni seven arkadaşlar like atsın.
Benim canlı yayındasın.
He.
He, bilseydim açardım.
Hı.
Neyse işte çalıştığım için. Bayağı ama kaşık etmiyorum.
Canımsın Zeynep kardeşim, bir tanesi. Bir şey olmaz, ben şeker kullanmayacağım. Ne oldu Okan'cığım?
Önce de kullan.
Abi İbrahim desene. İbrahim'cim hoş geldin kardeşim. Like atın. Beni seven arkadaşlar like atsın arkadaşlar.
Daha çok izleme geliyor değil mi canlı yayında? İnsanlar geliyor. Fırsat
Abi İbrahim de. İbrahim hoş geldin kardeşim.
yarım saat, yarım saat daha çalışıyorum. İşten gelince fırsat bulunca yarım saat, yarım saat açıksa.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yüreğimde zikiri, karanlığı yaşarken içimde hasret gibi. Abi annene selam söyle. İsmi ya. Tamam canım. Tamam kardeşim benim. Ela kardeşimizin selamlarını. <laughs> Şekersiz çay da içermiş.
Kime? Kime var?
<laughs> Sana.
Aleykümselam. Sen de selam söyle.
Ay ay.
Ama benim sigaram getirsene. Benim sigaram ne oldu?
Elinde ya. Evet arkadaşlar, görelim bakalım. Senden sonra anne.
Hı.
Selam var.
Kimi?
Sence?
Zeynep'in.
Hı hı.
O da mı orada?
Evet tamam. <laughs> Evet evet.
O da mı canlı yayında? He?
Evet, duyuyor seni şu anda.
Şey vallahi.
Ne?
<laughs> Ay, olsun.
Abi Yakup desene.
Aleykümselam, sen de selam söyle.
Tamamdır. <laughs>
Beraber mi açıyorsun canlı yayını? <laughs> Tamam geleceğim, 5 dakika sigara içiyorum dışarıda. Tamam canım. O yüzden. Çıkmış senin sonra. Tamam ben alacağım şimdi. Yazın amcanın yanında çocuk da sana bakıyor ya.
Evet bakalım. Kızarmak kızarmak. Evet arkadaşlar like atın. Like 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 like. Abi seni seviyorum. Ben sizi seviyorum. Şu an söyleyeyim kanka. Arkadaşlar beni seven arkadaşlar like atsın. Görelim. Kimler beni seviyor.
Ben de açayım bu arada canlı yayını. Ben burada çeker mi bilmiyorum.
He?
Burada çeker mi bilmiyorum ki.
Bilmiyorum anne.
Bu önceki canlı yayının.
Hı hı.
Ya burada internet çekmiyor. İçeride bilmiyorum.
Sıkıntı yok. Sonra açarsın.
Benim internetim var mıydı?
Ben kapatacağım zaten birazdan.
Benim internetim var mıydı?
Anne açma boş ver. Çok gider.
Niye? Hadi be. Neyse içeride açarım.
3 GB vardı işte. Tamam kardeşim.
İçeride bakarım.
Ben de birazdan kapatacağım, haberiniz olsun. Like. Arkadaşlar beni seven arkadaşlar like atsın.
Açık bırak, açık bırak. Kapatma, çok izleme oluyor.
He. Anne sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Hı?
<laughs> Evet.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, ne yapayım oğlum?
İyiymiş.
Kantin artık 9'da kapanıyormuş baksana.
Normalde kaçta kapanıyordu?
Hı hı. 8'de kapanıyordu aşağı.
Allah Allah.
Saat
Uzatmışlar mı?
Hı hı.
İyiymiş.
Oradan şeker aldım.
Hı?
Eşref'ten şeker aldım Emre'den.
Nerede oldu arkadaşlar? Ne dedim? Çay içeriz. Çay içeriz. Çay.
1600 tane mi takipçi izleme var görüntü?
Diğer yayın 6500 izlenme oldu.
7100. Hangisi? Öbürü de mi 6000 oldu?
Önceki yayın.
O 7180 değil mi?
Öyle miymiş?
Evet 180. 7180 de.
Kimde 187 bin?
7180 dolar. Ben biraz önce 6000, 7000, 7000 geçiyor.
Bilmiyorum anne. Ciddi misin? Kaç nokta büyüklüğünde oldu kardeşim?
Nerede?
İstanbul'da yine olmuş deprem.
Eyvah.
Allah yardım etsin.
Sıkıntı, gerçekten sıkıntı ya.
Zor ya. Vallahi gidişat hiç.
Yine burası da İstanbul sayılır. Burası, orası giderse burası da gider. Nova Damla hoş geldin kardeşim.
Hayırlı
Like at. Arkadaşlar, beni seven arkadaşlar like atsın. Küçük olmuştur büyük ihtimalle ya. Artçı olmuştur kardeşim. Şöyle kendinizi korkutmayın arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
He? Beni seven arkadaşlar like atsın arkadaşlar. Ya Allah'ın izniyle Allah daha beterinden korusun kardeşim benim. Yeter yeter yeter.
Cüc. Çok lan.
Ay arkadaşlar. Arkadaşlar. Geçmiş olsun arkadaşlar. Gerçekten geçmiş olsun. Arkadaşlar. Beni seven arkadaşlar like atsın. Görelim. Kimler abinizi seviyor görelim arkadaşlar. Kimler beni seviyor görelim. Hadi bakalım. Mert'cim hoş geldin kardeşim. Helal olsun. Şamda good. Ay ay ay. Fark yaptım kanka. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, çay içiyorum.
O nasıl oldu kanka abi canım bak. Tamamdır kardeşler. Ben kapatacağım biraz. Ah ben oho geldiğimde attım. Canımsın kardeşim benim. Ay ay ay. Abi olmamış. Ne olmamış kanki? Belli olmaz ya. Sevdanın adıyla seslendim ben sana. Yürekten facia. Duyurdular beni.
Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz.
Anladım kankiler.
He?
Saniye. Evet arkadaşlar. Ben de yayını kapatayım. Başka yayınlarda görüşürüz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne kapatıyorsun lan?
Artçı olmuş kanki, evet. Büyük ihtimalle.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzellikle, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.
Vereyim mi?
Gidelim de sonucuma bakayım.
Atıyorum.
Hı?
Döküyorum bunu. Ver doldurayım.
Siz de dikkat edin arkadaşlar.
Getir.
Ben içmeyeceğim.
İşimiz olacak biz.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye canlar. Bye bye. Bye bye. Bye bye canlısı. Bye bye. Ah.
At oraya bırak. Gel bakayım.
Görüşürüz. Canım benim. Bay bay. Hadi hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kapattım ve kapatıyorum. Kapattım. Ya da açık kalsın böyle kendi kendine.
Açık mı?
Laboratuvar hizmetleri altında olduğu için.
Sen geç kaldın.
Vallahi geç kaldım. Bakalım ne olacak.
Tut şunu.
Çay içtim kardeşim.
Tut şunu ben bitireyim bakayım. Sen bekle.
Buradan mı çıkış? Hı?
Gözüm kalmış içeri.